Ozi'den herkese merhaba arkadaşlar. FC24 Beşiktaş kariyerinin yeni bölümüyle karşınızdayım. Hemen gelen kutusuna bakalım. Kevin Paredes raporu gelmiş. Oo, sprint hızı bayağı iyi. Almışız listeye. Kaminski sol kanat. Bu da bayağı iyi. Fiyatı biraz pahalıymış ama kalsın listede. Jordi Thompson. Genç oyuncu. Gelişebilir. Transfer merkezine atalım onu. Evet, Masuaku 2 ay sahalarda yok. Sohbette ne var bakalım. Gallardo daha sık oynamak istiyormuş. Zaten oynayacaksın. Mecburen. Şöyle Gallardo'yu alayım. Masuaku'yu da Onur Bulut. Hadi Tayfur Bingöl gelsin. Mecburen. Sıradaki maçımız Kayserispor'la lig maçı. Evet, hemen rakip analizine bakalım. Kontratak oynuyorlar. Tamam, biz gerideyiz zaten. Santra diyelim. Özelleştir diyelim. Formalar. Okey, sıkıntı yok. Maç yap diyelim ve başlayalım. Evet, Cherki ilk 11'de Real Madrid'den kiraladığımız ofansif orta saha oyuncumuz. Hadi be. Bariz gol yedik. Şurada 2 numarayla araya girmeye çalıştım ama olmadı.
Kayserispor'un golü.
Karşılık verebileceğiz mi bakalım. İşte bu. Gol kralı Aboubakar atmaya devam ediyor.
Beşiktaş'ın golü 10 numara Vincent Aboubakar.
Hadi be, alıyordum. Ben de. Sürrebiç. Hadi be.
Yani Leno bunu nasıl yiyorsun anlamıyorum ya. İnanın ki yiyeceğini düşünmedim yani kalecimin. Kapattığın köşeden ya. Thiam 2-1 yapıyor durumu. İyi savunamadık.
Kayserispor'un golü 9 numara Mame Thiam.
Kontra golü bulmaya çalışıyorum yine. Çok güzel bir gol. Tertemiz, şık bir vuruş.
Beşiktaş'ın golü 10 numara Vincent Aboubakar.
Lan nasıl geçti oraya ya? Ortega gidiyor. Ortega, Ortega, Allah. Şimdi aldı Corona. Jesus Corona. Bunun koşusu var. Gedson'a bıraktım. Çok güzel arapası. Hat-trick mi geliyor? Hadi be. Garantiye gidebilirdim ama power shot denemek istedim. Çerki. Çerki. Çerki çok güzel sürdü topu. Çerki. Çekti. Harika bir gol. Tek kişilik orkestra gibi attı golü gerçekten. Son anda kaleciye bir fake. Kaleci de bir şey yapamamış vallahi. O kadar da iyi bir fake değildi aslında ama yaptığım.
Beşiktaş'ın golü 14 numara Rayan Cherki.
Klasik bir fake'ti yani. Ben de değil. Koş Gedson. Nereye geldi top ya? Leno abi eline al artık o topu ya. Abu aldı. Koş Abu. Hop. Çek şöyle. Tekrar ver. Çerki. Korona'yı gördü. Korona. Güzel hareketler.
Çık artık çık. Aa. Korner de olmadı ya. Koşsana be Gallardo. Harika. Güzel kurtarış. Leno. Hop. Aman diyeyim hocam. Gallardo. Sürükledi topu. Verdi Rebic'e. Rebic. Abubakar'ın koşusu var. Çok güzel pas. Abubakar. Şut ve gol. İlk yarı bitmeden Beşiktaş durum 4-2'ye getiriyor. Bu arada kahveden yudum alıyoruz.
Beşiktaş'ın golü 10 numara Vincent Aboubakar.
İlk yarı bitiyor. Beşiktaş taraftarı memnun durumdan. Keşke gol yemeseydik ama yapacak bir şey yok. Şöyle bir değişiklik yapabileceğimiz birileri var mı? Cherki var, Onana var. Sonra belki Onana'yı alırız. Onana'lardan kurtulamadık. Biri gitti, biri geldi. Ama bu seferki daha iyi bir Onana. Yani böyle sabaha kadar gol atarım bu arada Santra'dan. Çünkü hiçbir şekilde durduramıyorlar.
Beşiktaş'ın golü 10 numara Vincent Aboubakar.
Belki yani Avrupa takımları belki durdurur Santra gollerini. Bak yetişemedim işte, geçmiş olsun. Yapacağım hiçbir şey yok ki abi. Yani 18'e girmeden hemen bak şurada artık yapacağım bir şey yok. Kaleciyi çıkartmaktan başka.
Kayserispor'un golü.
Rebic'in önü bomboş. Oy, çok güzel şuttu. Denemeye değerdi. Abu gol gelir mi? Top nerede? Oo. Şunu adamı da geçirmeyelim ya gerçekten.
Hayır. Son anda. Kötü savunma yaptım ya. Bayağı kötü yaptım. Top bende kalmaz. Hoca temiz. Çok güzel çıktık oradan. Koli verdi topu. Abu'nun koşusu var. Abu çok uzak kaldı. Güzel savundum. Bunu da güzel savundum. Artık yeter. Artık yeter abi. Bende kalsın şu top. Çerki çok iyi başladı maça. Çerki sürüklüyor topu. O pas olmadı be, yakışmadı. Durduramadım.
Sevgili futbol severler, lütfen biletinizde belirtilen tribünden ayrılmayınız.
Allah'tan köşeyi kapattım.
Teşekkürler.
Bende o top ya. Çok güzel. Öyle bir dikelim. Kime geldi? Çerki alamadı topu ama Erik Bey'i aldı. Abu çok güzel döndü. 6 mı geliyor? 6 geliyor. Affetmez. Evet, iğrenç bir gol sevinci.
Beşiktaş'ın golü 10 numara Vincent Aboubakar.
Abi koşun ne olur ya. Yemesek şaşardım zaten.
Kayserispor'un golü.
Foul. Hoca. O alo. Oynatmamaya çalışıyoruz. Çok güzel kaptık topu. Ve maç bitiyor. Evet, 6-4 ligde 3 puanı kaptık. Takım moralini yükseltmek için röportaja katılalım bir.
All right, just a couple of questions for you. Thanks, that's all the questions we have for you.
Galler milli takımı teknik direktörlük teklifi gelmiş. Reddediyoruz. Ghezzal antrenman planını Raşit Ghezzal son zamanlarda hiç oynamadı. Bu nedenle performansı keskinleştirmek için olur. Olur abi, performansı keskinleştirelim. Şöyle topyekun performans diyelim. Evet, sıradaki maçımız Avrupa Ligi maçı. Şurada klasik kadroma döneceğim tekrardan. Buydu değil mi? Aynen buydu. Bu başka, bu başka. Okey. İleri diyelim. Evet, Konferans Ligi'nde Lyngby ile oynayacağız. İsveç takımı mıydı? Tam emin değilim. Antrenman oturumu yapmayacağım. Maç öncesi raporuna bakalım. O değişik bir kadroları var. Standart. Okey. Santra diyelim ve ha, kimi alamıyoruz? Ha, Masuaku burada bu kadroda tabii sakat. Bir saniye onu hemen Tayfur Bingöl hızlanması iyi. Gelsin. Şöyle iyiyiz. Okey. Başka bir şey yok. Tamam. Maç yap diyelim ve Konferans Ligi ilk tur, yani gruplar sonrasındaki ilk aşama maçımız başlasın.
Rebic verdi topu. Alex Oxlade-Chamberlain. Abubakar'la paslaştılar. Rebic boşluğa kaçtı. Raşit Ghezzal. Raşit Ghezzal. Hadi be. Hadi. Ah! Evet. İyi denemeydi ama yemedi. Abi ikimizi de nasıl geçiyorsun ya? Yani Leno kapattığın köşeden abi niye adam sola şut çekiyor, sen sağa atlıyorsun ya. Bak ellere bak. Eller sağa gidiyor. Gereksiz bir gol gerçekten. Raşit Ghezzal. Cevap geç gelmiyor. Güzel paslaştık 18'de. Ayağının dışıyla temiz bir vuruş. İşte şu çalımlardan nefret ediyorum ya. Lanet olsun ya. Vallahi lanet olsun ha. Yok ya, önde baskı yapmamız lazım bunlara. Taktik. Arttır abi şunu. Hah. Böyle verkaçlarla çünkü gol atacaklar belli. En azından iki defansif orta sahamız var. Basarız yani, bir şey yaparız.
Die Nummer 10, Vincent
Hah, mesela bu. İşte bu ya.
Beşiktaş 3, Lyngby 2. Onana baskı yapıyor. Engabo'ya. Geçemediler orta sahayı. Hadi be, kapardık onu. Çok güzel. Çok güzel. İşte bu ya. Hadi be. O pas geçmeliydi. Ne kadar ince pas yapıyorlar ya. Yahu. Hadi ben defans yapamadım. Leno bari sen çıkar be abi. Refleksin yani 80 üstü ya. Defans da yapamadım değil yani. Allah'ına kadar defans yaptım. Karaboğa gidiyor.
Tor für die Gastgeber. Die Nummer 10.
Hareketlere bak hareketlere. Messi anasını satayım. Ya ver abi maçı onlara ver direkt. Ya böyle bir şey olamaz ya. Adamın ayağına yapışıyor top abi. Bak izleyin. Bu ne abi bu? Allah Allah. Çok ilginç ya. Bu sefer olmadı. Lan ben aldım. Önüne ben geçtim ya. Allah Allah. Vallahi anlamıyorum ya. Evet, efsanevi zorlukta böyle goller yiyeceğiz. Yapacak bir şey yok yani. Elimden geleni yapıyorum. Benim zorluktan anladığım gerçekçilik yani. Ama FIFA, FC24'te maalesef böyle bir şey yok. FIFA'da da yoktu gerçi de. Maalesef yani.
Bak Onana ne yapıyorsun abi orada? Evet, ilk yarıya 5-4 geride kapatıyoruz. Alex Oxlade-Chamberlain süratli bir oyuncu. Bir yandan Aboubakar koşuyor. Çok güzel bıraktı önüne. Aboubakar aldı topu. Aboubakar. Aboubakar.
Tor für die Gastgeber. Die Nummer 10, Vincent Aboubakar.
Ulan abi yani Barcelona 2011 Barcelona'sı gibi oynuyor adamlar ya. Bak bıraktığı pasa bak. Iniesta pası bırakıyor adam ya.
Auch unsere lieben Mannschaften freuen sich immer über Ihren Besuch. Die nächsten Termine finden Sie an den Aushängen und natürlich auch auf unserer Internetseite.
Bak alamıyorum hiçbir şekilde topu. Ve yuvarlığa basınca da yani müdahale tuşuna basınca da topu da kazanamıyorum. O da gol. Ha değil. Topu kazanamıyorum. Top sekiyor sadece yani benden. Valentin Rozier verdi topu. Onana. Kendim gittim. Çok kötü bir vuruş ya. Rezalet. Maçları yarı başına yani her yarı 4 dakika olacak şekilde ayarladım bu arada çünkü ne kadar az saçma sapan skor o kadar iyi benim için. Bu çok güzel aldı önüne. Bunları atamazsak yani işimiz zor. Koş abi, ne olur koş ya. Ne olur koş ya.
Tor durch die Gäste. Die Nummer 18, Gylfi Sigurdsson.
Bak onların da oyuncusu hareket etmiyor. Bir gariplik var oyunda ya. Gerçekten gariplik var. Kaleci kurtardığın kaçıncı topa ya. Yeter, en azından berabere bitirelim şu maçı ya. Abubakar 6 gol mü attı? 7 gol mü attı? Kaç gol attı artık bilmiyorum.
Tor für die Gastgeber. Die Nummer 10.
Ya geriye çekiliyorum olmuyor. Önde basıyorum olmuyor. Ne yapacağımı şaşırdım ya. Bak. Bak. Bak almış olmam lazım şu an topu. Ben o müdahaleyi yaptım abi artık. Bak gene top bana gelmiyor. Şükür. Ezan'ın koşusu var. Aradan geçmedi ki. Lyngby de ne takım bir şey. Yani Roma falan gelse, Fiorentina falan gelse ne yapacağız kim bilir. 7 gol attı adamlar ya. Hayır. Abu ne yapıyorsun? Abu son dakika golü güzel olur. Gol yemeyin, gol yemeyin, gol yemeyin. Tut, tut. Evet, yenildik. 7-6. Of, zorlayıcı bir maçtı. Yani ilk başta geride kal talimatıyla oynadım. İlk maç diyorum, ilk yarıda. İkinci yarıda Gegenpress'te oynadım ama bir şey değişmedi yani. Efsanevi zorlukta her türlü golü yiyoruz. Evet, bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Bölümü beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Hoşça kalın.